Kontaktörler büyük güçteki elektromanyetik anahtarlara kontaktör adı verilir. Rölelerde olduğu gibi kontaktörlerde de yine elektromagnetisler, paletler, kontaklar olmak üzere 3 kısımdan meydana gelir. Kontaktörler 1 ve 3 fazlı motorları, ısıtıcıları, kaynak makinesi, trafo ve benzeri alıcıların otomatik olarak kumanda edilmesini sağlamak için kullanılan elemanlardır. Kontaktörün iç yapısını az sonra bakacağız. İç yapısı böyle bir çoğunda bulunan şu E harfi bulunur. Alt tarafta palet, E harfinin tam ortasında bobin bulunur. Yine kontaktör üzerinde güç kontakları ve yardımcı kontaklar bulunmaktadır. Röleye benziyor. Gördüğünüz gibi bobinini enerjilendirdiğinizde paleti kendisine doğru çekiyor ve kapalı olan kontağı açıyor, açık olan kontağı ise kapatmış oluyor. Bu şekilde çalışıyor. Bobinler rölenin kontaktörün birinci temel yapı elemanı bobin veya elektromagnetis. Bu şekilde o E harfinin ortasına oturtulan kısım. Dışarıdan eğer buna faz nötrü bağlarsınız elektromagnetis haline gelip içerisindeki demiri mıknatıs haline getiriyor. Böylelikle karşıdaki paleti kendisine doğru çekmiş oluyor. Uçlarının isimleri neler? Rölede bunun ismi AB'ydi. Burada ise A1, A2 olarak ifade ediliyor. Kontaktörde belli başlı bazı bilmemiz gereken tanımlamalar var. Bobin gerilimi, bobinin çalışma gerilimidir. Bobinler 24, 48, 110, 220, 380 volt olabilmektedirler. Bizim devrelerimizde kullandığımız kontaktörlerin bobin gerilimi 220 volt, 220 voltluk gerilim vererek kontaktörleri enerjilendireceğiz. Anma akımı kontaktörün güç kontaklarının akım değeridir. Bu motorun akım değerine göre seçilir zaten. Motorun akımı çok yüksekse ona göre yüksek anma akımına sahip kontaktör seçilmesi gerekir. Anma gücü yine kumanda edilecek alıcının gücüdür. Motorun gücü yüksekse ona göre bir daha yüksek anma gücüne sahip kontaktör seçilmelidir. Kontak yapısı ve sayısı. Kontaktörlerde iki tip kontak mevcuttur. Güç kontakları ve yardımcı kontaklar, kumanda kontakları. Sayısı standart değil. Kontakların sayısı size kaç tane lazımsa ona göre tercih edebilirsiniz. Anma gerilimi kontaktörlerin kumanda edeceği gerilim değeridir. Uygulamada 220, 380, 500, 660 olabilir. Biz devrelerimizde 380 voltluk bir motoru kontrol ettiğimiz için 380 voltluk bir anma gerilimine sahip kontaktör tercih ediyoruz.
Demir nüvenin dış bacaklarına plastikten yapılmış iki tane pul konur. Bu pullar bobin akımı kesildikten sonra kalan artık mıknatısiyet nedeniyle paletin demir nüveye yapışık kalmasını önler. Buradaki palet de demir nüveye yapışık kalmasın diye araya bazı noktalarda plastikten yapılmış iki tane pul konuyor. Çünkü bobinin enerjisi kesildiğinde üzerinde bir kısım enerji kalıyor. Artık mıknatısiyet dediğimiz bir enerji kalıyor. Yapışık kalmasını istemeyiz. Bir an önce şuradaki paletin eski konumuna geri dönmesini isteriz. Onun için araya bir tane plastik pul konuyor. Bobini alternatif akıma bağlanacak olan kontaktörlerin E şeklinde demir nüveleri ve silisli saçların paketlenmesiyle yapılır. Buradaki demir nüveler. Şuradaki E şekli tek bir demir parçasından yapılmaz. Üst üste 20-30 tane kaç tanesi ince ince silisli saçların paketlenmesinden elde edilir. Buradaki amaç nedir? Tek bir demir parçasının değil de ince ince saçların üst üste paketlenmesinin yapılmasındaki amaç ortaya çıkacak kayıpları engellemeye çalışmaktır. Bir kontaktör bobini alternatif gerilime bağlanırsa bu bobinin alternatif manyetik alan yaratır ve frekansı 50 olan bir şebekede bu manyetik alan saniyede 100 kere 0, 100 kere de maksimum değerine ulaşır. Yani kontaktör bobinine aslında sabit bir akım vermediğimiz için değişken bir akım, alternatif akım verdiğimiz için nasıl olur? Saniyede 50 defa artı maksimum, 50 defa eksi maksimum hareket eder. Sürekli hareket eden ve değişken bir akım vermiş oluruz. Negatif bir özelliği vardır. Onu engellemek için ne yaparız? Bir de ona bakalım. Manyetik alan maksimum olduğunda palet çekilir. Sıfır olduğunda palet bırakılır. Bu sayede palet titreşir. Kontaklar açılır ve kapanır. Kontaktör çok gürültülü olarak çalışır. Bu sakıncayı gidermek için demir nüvenin dış bacaklarının ön yüzlerine açılan oluklara kalın bakır halkalar takılır. Bakır halkalar kullanılmazsa bir titreme oluşur. Titremeli bir ses gelir. Şuradaki eğer E harfinin uç kısmına oyuk açılıp şu bakır halkaları yerleştirmezsiniz. Piyasada zaten kontaktörlerin açılıp içini incelediğinizde şuradaki bakır halkaları görürsünüz. Paletler vardı. E harfinin karşısında şu parçaya palet diyorduk. Kontaktör nüvesinin hareketli kısmına palet denir. Palet üzerine kontaklar monte edilmiştir. Kontaktörlerde kontakların açılıp kapanmalarını palet ile sağlanır. Palet yer çekimi kuvvetiyle veya bir yay aracılığıyla demir nüveden uzakta bulunur. Bobin enerjilendiğinde palet demir nüve tarafından çekilir ve kontaklar konum değiştirir. Evet, buradaki paletin hareket etmesini sağlayan şuradaki bobinin enerjilenmesi ve buradaki E harfinin mıknatıs haline gelip kendi paleti kendine doğru çekmesiyle ilgili bir durum.
Kontaktörlerde güç kontakları yüksek akıma dayanıklı olup motor ve benzeri alıcıları çalıştırmak için kullanılır. Bu nedenle yapıları büyüktür. Şurada 3 tane olan şuradaki 3 tane delik bize güç kontaklarını gösteriyor. Motordan gidecek 3 tane kablo buradan geçer ve motora girer. Karşı taraftan da RST girer. Bu taraftan motora doğru gider. Kumanda kontakları ise termik aşırı akım rölesi, zaman rölesi, ısı kontrol rölesi ve mühürleme gibi düzeneklerin çalıştırılmasında kullanılır. Yapıları biraz daha küçüktür. Şunun en üstteki şu kontaklar, karşılıklı olan kontaklar normalde kapalı ve normalde açık kontakları ifade eder. Yardımcı kontaklardır. Motoru bunun üzerinden, bu kontaklar üzerinden çalıştırmayız. Aşağıdaki güç kontakları üzerinden çalıştırırız. Bunlar sadece devreye yardımcı olması için gerekli kontaklardır. Bu arada şuradaki çıkıntı nedir? Kontaktör çektiğinde bu çıkıntı içeriye doğru çekilir. Pasif olduğunda dışarıya doğru böyle çıkmış olur. Solid state röleler. Solid state röle de kumanda devresi transistör benzeri elemanın enerjilendirmesiyle güç devresi transistör benzeri elemanı açık konumdan kapalı konuma getirerek sisteme enerji verir. Bu bir elektrik rölesi veya kontaktörün bobine enerji verilerek kontakların açık konumdan kapalı konuma gelmesi gibi bir uygulamadır. Kontaktör ve röleden farkı nedir bu solid state rölenin? Bobin ve kontaklar yerine elektronik devre elemanları vardır. İçerisinde elektronik devre elemanları enerjilendiğinde kontakları tak konum değiştirir. Mekanik bir aksamı yoktur. Elektronik bir yapısı vardır. Aşırı akım röleleri. Aşırı akımların elektrik motorlarına vereceği zararları önlemek için kullanılan elemanlara aşırı akım rölesi adı verilir. Elektrik devrelerinde kullanılan sigortalar ya da koruma görevi yaparlar. Çalışma karakteristikleri nedeniyle sigortalar elektrik motorlarını koruyamazlar. Yalnızca hatları korurlar. Kullandığımız devrelerdeki şu sigortaların temel amacı hatları korumaktır aslında. Motoru korumak için buradaki sigortaya güvenemezsiniz. Motoru korumak için mutlaka aşırı akım rölesini kullanmanız lazım. Ama aşırı akım röleniz varsa motorunuz yüksek sıcaklıklara ulaştığında, fazla akım çektiğinde atmış olur buradaki aşırı akım rölesi. Aşırı akım rölesinin yapısına da bakarsak, motor normalde bu şekilde çalıştığında belli bir sıcaklığa geldiğinde, çok ısınırsa yani o sıcaklığın üstünde şuradaki aşırı akım rölesi atar. Şuradaki içerisindeki bu farklı versiyonlar olabilir. Burada bir metal attı ve dışarıya doğru şu bir kendi üzerindeki butonu dışarıya doğru çıkarır. Bu motorunu tekrar çalıştırmak istiyorsanız mutlaka ne yapmanız lazım? Aşırı akım rölesinin üzerindeki o reset tuşuna basmanız gerekir. Reset'e bastığınızda tekrar bu motoru çalıştırabilirsiniz.
Devreye nasıl bağlanıyor aşırı akım rölesi? Devreye gördüğünüz gibi seri bağlanıyor. Motordan geçen akım aynen aşırı akım rölesinden de geçmiş oluyor. Aşırı akım röleleri motorlara seri olarak bağlanır. Yani bir aşırı akım rölesinin motordan şebekeden çektiği akım geçer. Çalışma anında motor akımı kısa bir süre için normal değerinin üzerine çıkarsa bu aşırı akım motora zarar vermez. Aşırı akım motordan sürekli olarak geçmesi motor için sakınca yaratır. Motorlar ilk çalıştığında biraz normal çalışma akımlarından fazla akım çekerler ama o kısa süreli olduğu için motora zarar vermez. Ancak çok uzun süreli olanlar, uzun süreli çekilen aşırı akımlar motora zarar verecektir. Uzun süre geçen aşırı akım motorun sıcaklık derecesini yükseltir ve motoru yakar. Bu nedenle kısa süreli aşırı akımlarda aşırı akım rölesinin çalışıp motoru devreden çıkarmaması gerekir. Motorun yol alma anında kısa süreli çektiği aşırı akım bu duruma örnek olarak gösterilebilir. Böyle geçici durumlarda rölenin çalışması geciktirici bir elemanla önlenir. Rölenin çalışmasında bakın şöyle özel aşırı akım röleleri var. Gecikme zamanlarını ayarlayabiliyorsunuz. Zaten çok kısa bir süredir, 7-8 saniye veya daha kısa olabilir. İşte şu akımın birdenbire şöyle pik yapıp tekrar normale dönmesi arasında geçen şu süreyi geciktirmeniz lazım. Yoksa hemen atabilir motora aşırı akım röleniz. Onun için şunu mutlaka göz önüne almanız gerekir. Herhangi bir nedenle motor fazla akım çektiğinde aynı akım aşırı akım rölesinden de geçeceğinden aşırı akım rölesinin kontağı açılır. Açılan kontak motor kontaktörünün enerjisini keser. Böylece motor devreden çıkar ve yanmaktan korunmuş olur. Üzerinden geçen fazla akım nedeniyle atan bir aşırı akım rölesi röle üzerinde bulunan butona elle basılarak tekrar kurulur. Burada reset tuşu vardır. Tekrar resetine bastığınız anda pasif hale geçirirsiniz aşırı akım rölesini. Bazı ev tipi aygıtlarda, örneğin buzdolaplarında kullanılan aşırı akım röleleri devrenin açılmasından bir süre sonra otomatik olarak normal konumuna dönerler. Yani bu aşırı akım röleleri kendi kendilerine kurulurlar. Bazı elektrik süpürgelerin içerisinde de vardır. Çok uzun süre çalışırsa içerisindeki motor çok ısındığında içerisindeki röle atabilir. Tekrar çalışması için ne gereklidir? Biraz soğuması, biraz dinlenmesi, ondan sonra tekrar çalıştırılabilir.